Bunlar da yürüyen merdivende gitmeyi isteyen ama deneyip de gidemeyen köpekler. Hadi beraber deneyelim, gel. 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 Beraber gidelim, gel. Bak önce sağ ayağını atıyorsun. Hadi bakayım. Gel. Bak. Gel. Hadi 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 koş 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 koş.
Sonra sol ayağını atıyorsun.
Hadi hadi devam et, gel hadi gel. Olmadı mı? Koş hadi gel. Evet. Yürüyen merdiven eğitimi işi olmadı köpekler için. Hadi Patito, ha gayret hadi. Bir adım daha atarsan olacak, hadi bakayım. Cesaret edemedin mi? Olmadı mı? Bence ayağını atsan olacak bu iş. Ha gayret. Bak. Sana fındık verirsek çıkarsın. Gel. Hadi bakın bak gel. Gel. Yakala fındığı.
Yok artık, ben gelemem.
10 dakikadır bekliyor ama oraya çıkmayı <laughs> planlıyor, yapamıyor. Ha gayret, ha gayret. Hadi özgüven, hadi. Hadi. Bir adım daha. Sen bu işi yapabilirsin, ha gayret. Demek ki orada beklememek gerekiyormuş.